Herkese merhabalar, mutlu pazarlar diliyorum. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, havalar e, soğuduğu için balkon bahçemde e, yeni ekin işleri yok arkadaşlar. Bunun için şimdi farklı videolarla huzurlarınızdayım. Balkonumdaki biberiyenin bir kısmını evde kuruttum ve şu anda saplarından e, ayırıyorum. E, ve e, bir kavanozda muhafaza etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda da görmektesiniz. Evet, kalan diğer biberiyeyi de zamanı geldiğinde tabii ki hasat edip böyle evde kurutmayı düşünüyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.